Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasında araçtan kaynaklanan kusurdur? A. Ani duruş ve kalkış yapılması. B. Debriyajın kaçırması. C. Aşırı hız yapılması. D. Düşük kalitede yakıt kullanılması. Doğru cevap B. Soru iki. Aracın elektrik sisteminde sigortalardan biri yanmış ise yerine takılacak sigortanın ampir değeri ne olmalıdır? A. Daha küçük. B. Daha büyük. C. Aynı. D. Önemli değildir. Doğru cevap C. Soru üç. Karayollarındaki trafik levhalarına zarar veren sorumluya ne yapılır? A. Trafikten ömür boyu men edilir. B. altı ay hapis cezası verilir. C. Sürücü belgesi varsa geri alınır. D. Zarar karşılıkları ve masraf ödetilir. Doğru cevap D. Soru dört. Motorda yağlama sisteminin amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Motorun erken ısınmasını sağlamak. B. Debriyaj balatasının aşınmasını önlemek. C. Yakıt tüketimini artırmak. D. Sürtünmeyi azaltarak parçaların ömrünü uzatmak. Doğru cevap D. Soru beş. Motorda sürtünmenin azaltılarak parçaların ömrünün uzatılmasının sağlanması görevini aşağıdakilerden hangisi üstlenir? A. Araç lastiği. B. Motor yağı. C. Fren hidroliği. D. Akü elektroliti. Doğru cevap B. Soru altı. Şekildeki trafik işaretini gören sürücü ne yapmalıdır? A. Hızını artırmalı. B. Hızını azaltmalı. C. Geriye dönmeli. D. Yolun kayganlığını kontrol etmeli. Doğru cevap B. Soru yedi. Marşa basılıp motor çalıştığında, aracın gösterge panelinde bulunan aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin sönmesi gerekir? A. Yağ basıncı ikaz ışığı. B. El freni çekili ikaz ışığı. C. Kısa farlar ikaz ışığı. D. Sinyal lambası ikaz ışığı.
Doğru cevap A. Soru sekiz. Motoru çalıştırmak için uzun süre ve sıkça marş yapılması aşağıdakilerden hangisinin ömrünü kısaltır? A. Silecek motorunun. B. Marş motorunun. C. Far ampulünün. D. Endüksiyon bobininin. Doğru cevap B. Soru dokuz. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? A. Geçme yasağı sonu. B. İleri mecburi yön. C. Girişi olmayan yol. D. Hız sınırlaması sonu. Doğru cevap C. Soru on. Kimyasal madde yanıklarında yapılacak ilk yardım uygulaması aşağıdakilerden hangisidir? A. Kuru sargı bezi ile kapatmak. B. Bol su ile yıkamak. C. Yara merhemi sürmek. D. Oksijenli su ile yıkayıp sarmak. Doğru cevap B. Soru on bir. Denetim ve ceza korkusu olmadan yazılı kurallara uymanın yanı sıra yazılı olmayan, trafik içerisinde karşılıklı anlayış ve empati gerektiren davranışları oluşturma ve bu davranışları alışkanlık haline getirmedir. Bu cümlede tanımı yapılan kavram, aşağıdakilerden hangisidir? A. Mizaç. B. Trafik adabı. C. Beden dili. D. Konuşma üslubu. Doğru cevap B. Soru on iki. Geri manevrasını çevre şartları nedeniyle emniyetle yapamayan otobüs sürücüsü ne yapmalıdır? A. Geri manevradan vazgeçmeli. B. Akan trafiği durdurmalı. C. Bir gözcü bulundurmalı. D. Aşağıya inip bir süre beklemeli. Doğru cevap C. Soru on üç. Trafikte hangi temel değere sahip olan sürücü, aracını park ettiği yerin diğer yol kullanıcıları açısından görme görülme ya da manevra engeli oluşturup oluşturmadığına dikkat eder? A. Bencil. B. Görgü seviyesi düşük. C. Sorumsuz. D. Empati düzeyi yüksek.
Doğru cevap D. Soru on dört. Aşağıdakilerden hangisi araçlar için durmaya örnektir? A. Yük boşaltmak için beklemek. B. Yolcu indirmek ve bindirmek. C. Kırmızı ışıkta beklemek. D. Park etmek. Doğru cevap C. Soru on beş. Şekildeki karayolunda bir numaralı araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Bulunduğu şeritte seyretmesi. B. Geçme sırasında hızını artırması. C. Yol müsait ise önündeki aracı sollayarak geçmesi. D. Yol müsait değilse önündeki aracın sağından geçmesi. Doğru cevap D. Soru on altı. Aracın farlarından biri sönük yanıyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Akünün boşalması. B. Akü kablo bağlantılarının gevşemesi. C. Marş kablo bağlantılarının gevşemesi. D. Far kablo bağlantılarının oksitlenmesi. Doğru cevap D. Soru on yedi. Solunum durmasında dudaklar, parmak uçları ve burun ucunda görülen morarmaların sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Beslenme yetersizliği. B. Su kaybı. C. Oksijensizlik. D. Karbonmonoksit eksikliği. Doğru cevap C. Soru on sekiz. Trafik uygun olsa bile şekildeki kavşakta, hangi numaralı araçların okey yönündeki hareketi kesinlikle yasaktır? A. Yalnız üç. B. Yalnız bir. C. Yalnız iki. D. bir, iki ve üç. Doğru cevap A. Soru on dokuz. El freni teli kopmuş ise aşağıdakilerden hangisi olur? A. El freni tutmaz. B. Fren sistemi hava yapar. C. Kampana aşınır. D. Fren pedal boşluğu artar.
Doğru cevap A. Soru yirmi. Geçme yapan araca, geçilmekte olan araç sürücüsünün yavaşlayıp kolaylık sağlaması durumu, trafikte hangi temel değerle ifade edilir? A. Diğergamlık. B. Bencillik. C. İnatlaşmak. D. Sorumsuzluk. Doğru cevap A. Soru yirmi bir. Karayollarında, taşıtların yan yana gitme sayısı aşağıdakilerden hangisi ile belirlenir? A. Trafik polisinin sayısı. B. Yol çizgileri. C. Işıklı işaret cihazları. D. Karayolundaki taşıt sayısı. Doğru cevap B. Soru yirmi iki. Kazazedeye sözlü uyaranla ya da hafifçe omzuna dokunarak, iyi misiniz, diye sorularak değerlendirmesi yapılır. Yukarıdaki açıklamada boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır? A. Solunum. B. Dolaşım. C. Bilinç durumu. D. Hava yolu açıklığı. Doğru cevap C. Soru yirmi üç. Bilinci kapalı ve solunumu olan bir kazazedeye, herhangi bir yaralanması yoksa aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilmelidir? A. Baş çene pozisyonu. B. Koma pozisyonu. C. Alt çene pozisyonu. D. Şok pozisyonu. Doğru cevap B. Soru yirmi dört. Aşağıdakilerden hangisi, araç hızının gerekli şartlara uygunluğunu sağlamak için yapılması gerekenlerdendir? A. Tepe üstlerine yaklaşırken hızın azaltılması. B. Dönemeçlere girerken hızın artırılması. C. Diğer araçların ilerleyişine engel olacak şekilde yavaş sürülmesi. D. Yüklemede gabarinin üzerine çıkılması. Doğru cevap A. Soru yirmi beş. Aşağıdakilerden hangisi üçüncü derece, ağır, yanıkların bir göstergesidir? A. Kılcal damar uçları ve sinir uçlarının açık olması. B. Deri bütünlüğünün bozulmaması ve derinin gergin olması. C. Yanık bölgesinde sinir harabiyetinin olması. D. Derinin kuru ve ağrılı olması.
Doğru cevap C. Soru yirmi altı. Sürücüler, beden dilini ve konuşma üslubunu da dikkate alarak trafik adabı açısından başarılı iletişim kurma becerilerini geliştirmek için aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. İnsanların değişebildiğine inanmalıdır. B. Karşısındakinin kişiliğini sevmediğinde zihnini ona kapatmalıdır. C. Dinlerken aynı zamanda değerlendirme eğiliminde olmalıdır. D. Tek bir olayın, birini anlamak için yeterli bir örnek olduğunu düşünmelidir. Doğru cevap A. Soru yirmi yedi. Süspansiyon sisteminde bulunan ve yay salınım süresini kısaltan parça aşağıdakilerden hangisidir? A. Amortisör. B. Aks. C. Rotil. D. Şaft. Doğru cevap A. Soru yirmi sekiz. Yağmurlu bir günde araç sürerken kaldırımdaki yayalara su sıçratmamaya özen gösterilmesi durumu, trafikte hangi temel değere sahip olunduğuna örnektir? A. Yardımlaşmaya. B. Nezaket ve saygıya. C. İnatlaşmaya. D. Konuşma üslubuna. Doğru cevap B. Soru yirmi dokuz. Aşağıdakilerden hangisi, trafik kazalarının ülke ekonomisine verdiği zararlardan biri değildir? A. Trafik işaretlerinin hasar görmesi. B. Trafik suçlarına uygulanan cezaların artırılması. C. Karayollarının zamanından önce yıpranması. D. Yol kenarındaki otokorkuluklarının tahrip olması. Doğru cevap B. Soru otuz. Solunum yolu tıkanıklığı yaşayan bir kazazedenin, konuşamadığını, nefes alamadığını, renginin morardığını ve acı çekerek ellerini boynuna götürdüğünü gözlemlediniz. Bu durumda aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisinin yapılması uygun olur? A. Üçgen bandaj uygulaması. B. Tourniquet uygulaması. C. Heimlich manevrası. D. Rentek manevrası. Doğru cevap C. Soru bir. Aksine bir işaret yoksa şekildeki aracın yerleşim yeri içindeki azami hızı saatte kaç kilometredir? A. yetmiş, B. elli, C. seksen, D. doksan.
Doğru cevap B. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi balanssız tekerleğin araç üzerindeki etkilerindendir? A. Manifoldlarda kaçakların oluşması. B. Motorun hararet yapması. C. Motor yağına su karışması. D. Tekerlek yataklarının kısa sürede aşınması. Doğru cevap D. Soru üç. Seyir esnasında aracın gösterge panelinde yağlama sistemi ile ilgili şekildeki gibi bir arıza bildirimi görüldüğünde öncelikle yapılması gereken nedir? A. Araç sürülmeye devam edilir. B. Motor devri düşürülür. C. Motor devri yükseltilir. D. Araç durdurulur ve motor stop edilir. Doğru cevap D. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi, yaralanmalarda uygulanan genel ilk yardım kurallarından biri değildir? A. Yara üzerinin pamukla kapatılması. B. Kanamanın durdurulması. C. Yara yerinin değerlendirilmesi. D. Yaşam bulgularının kontrol edilmesi. Doğru cevap A. Soru beş. Çok sayıda yaralının olduğu kazalarda en son taşınması gereken yaralı aşağıdakilerden hangisidir? A. Açık karın yarası olan. B. Solunum zorluğu olan. C. Bilincini kaybeden. D. Ayak bileğinde çıkık olan. Doğru cevap D. Soru altı. Şekle göre hangi numaralı aracın sürücüsü hatalıdır? A. bir, B. üç, C. iki, D. dört. Doğru cevap B. Soru yedi. Aşağıdaki davranışlardan hangisi trafikte bireye yapılan hak ihlallerinden biri değildir? A. Hız sınırlamalarının üstünde araç kullanılması. B. En soldaki şeridin sürekli işgal edilmesi. C. Trafik kurallarına riayet edilmesi. D. Engelli kişiler için ayrılmış yerlere park edilmesi.
Doğru cevap C. Soru sekiz. Akünün iki kutup başına, aynı anda madeni bir parça dokundurulursa aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? A. Akü daha iyi şarj olur. B. Akünün ömrü artar. C. Akünün su kaybı azalır. D. Akü kısa devre olur patlar. Doğru cevap D. Soru dokuz. Kırıkların ilk yardım sırasında atel ile tespit edilmesinin amacı nedir? A. Kırığın her yöne hareket etmesini sağlamak. B. Kapalı kırıkların açık kırık haline gelmesini sağlamak. C. Kırığın çevre dokulara zarar vermesini engellemek. D. Yeni kırıkların oluşmasını engellemek. Doğru cevap C. Soru on. Motorun soğutma sisteminde kullanılan antifriz, donmayı önlemenin yanı sıra soğutma sıvısının geçtiği yerlerde korozyonu, paslanmayı ve kireç oluşumunu da engelleyerek parçaların ömrünü artırmaktadır. Buna göre, antifriz kullanımı motorlarda hangi durumda tercih edilmelidir? A. Her türlü iklim şartlarında. B. Sadece zorlu kış koşullarında. C. Sadece sıcak yaz aylarında. D. Donma gerçekleştikten sonra. Doğru cevap A. Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisinin geçiş üstünlüğü yoktur? A. Sanık veya suçlu takip eden zabıta araçlarının. B. Toplu taşıma araçlarının. C. Can kurtaran ve yaralı taşıyan araçların. D. Alarm durumunda sivil savunma hizmeti yapan araçların. Doğru cevap B. Soru on iki. Aşağıdakilerden hangisi, şoka girmiş kazazedeye yapılan doğru bir ilk yardım uygulaması değildir? A. Hava yolu açıklığının sağlanması. B. Kanama varsa, hemen durdurulması. C. Rastgele hareket ettirilmesi. D. Sırt üstü yatırılarak ayaklarının otuz santimetre kadar yükseltilmesi. Doğru cevap C. Soru on üç. Trafik görevlisinin geceleyin ışıklı işaret çubuğunu şekildeki gibi hareket ettirmesinin sürücüler için anlamı nedir? A. Dur işareti. B. Yavaşlatma işareti. C. Geç işareti. D. Hızlandırma işareti.
Doğru cevap C. Soru on dört. Trafikte yaşanan öfke duygusu aşağıdakilerden hangisine yol açabilmektedir? A. Kural ihlallerinin azalmasına. B. Direksiyon hakimiyetinin artmasına. C. Kazaya karışma olasılığının azalmasına. D. Sürücülük yeteneğinin olumsuz yönde etkilenmesine. Doğru cevap D. Soru on beş. Aşağıdaki kanama türlerinden hangisinde, kan kaybı diğerlerine nazaran fazla olduğu için daha kısa sürede hayati tehlike meydana gelir? A. Atardamar kanamaları. B. Burun kanamaları. C. Kılcal damar kanamaları. D. Toplardamar kanamaları. Doğru cevap A. Soru on altı. Ticari amaçla yük taşımacılığı yapan ve azami ağırlığı üç virgül beş tonu geçen araçların şoförleri ile ticari amaçla yolcu taşımacılığı yapan ve taşıma kapasitesi şoförü dahil dokuz kişiyi geçen araçların şoförlerinin, yirmi dört saatlik herhangi bir süre içinde devamlı olarak kaç saatten fazla araç sürmeleri yasaktır? A. iki virgül beş, B. üç virgül beş, C. bir virgül beş, D. dört virgül beş. Doğru cevap D. Soru on yedi. Aşağıdakilerden hangisi burkulmalarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? A. Şişliği azaltmak için bölgenin vücut seviyesinden aşağıya indirilmesi. B. Burkulan eklem yüzeyinin sürekli hareket ettirilmesi. C. Sıkıştırıcı bir bandajla burkulan eklemin tespit edilmesi. D. Boğucu sargı, tourniquet, uygulanması. Doğru cevap C. Soru on sekiz. Dizel motorlu araçları çalıştırırken, marşa basmadan önce gösterge panelindeki ikaz ışıklarından hangisinin sönmesi beklenmelidir? A. Isıtma bujisi ikaz ışığı. B. El freni çekili ikaz ışığı. C. Yağ basıncı ikaz ışığı. D. Akü şarj ikaz ışığı.
Doğru cevap A. Soru on dokuz. Uzuv kopması durumunda aşağıdaki uygulamalardan hangisi yapılmaz? A. Tıbbi birimleri haberdar etmek. B. Kopan uzvu temiz bir bezle sararak sıcak tutmak. C. Kazazedenin bilincini açık tutmaya çalışmak. D. Kopan uzvu temiz ve su geçirmez torbaya koyduktan sonra soğuk tutmak. Doğru cevap B. Soru yirmi. Motordan gelen sıcak suyu, bünyesinde bulunan çok ince hava temas yüzeyleri, petekler, aracılığı ile soğutan parçaya denir. Verilen cümlede boş bırakılan yere, aşağıdakilerden hangisinin yazılması uygundur? A. Amortisör. B. Radyatör. C. Alternatör. D. Distribütör. Doğru cevap B.